İngilizce sloganlara geçiyoruz. Hazır mısınız?
Biz burada bu hapishaneyi kurduk ve içine girdik. Çünkü Türkiye'de pasta yapıp, börek yapıp bunları satarak para kazanıp bu paraları da içeride olan yakınlarına gönderip onlara yardım etmek isteyen insanları hapislere attılar. Biz bunu dile getirerek bu insan hakları ihlalini tekrardan gözler önüne sermek istedik. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin bunu da görmesini istedik. Bu yüzden böyle bir düzenek kurduk.
Mekanları cennet olsun. Allah hepinizden razı olsun.
Doğru okuyabilirim buradan, gözlerim seçiyorsa.
Ben burada şu an Türkiye'de sosyal medya kullandığı için hapiste olan insanları temsil ediyorum.
Bu katılımda yanımızda olan ve aynı zamanda bu programda emeği olan gerek Action, gerek Peaceful Actions Platform, gerek PSHR, Human Rights Solidarity, öte yandan London Advocacy, Others, DDH ve HRD'yi görüyorum.
Yüzümün kapalı olmasının sebebi de şu an suçun bireyselliği ilkesine uyulmadığı için arkadaşlarımın ve Türkiye'deki ailemin benimle aynı cezalarını çekmemesi içindir. Teşekkür ederim.
Sonra
Evet, Nurullah Albayrak ile beraberiz. Hoş geldiniz öncelikle eyleme. Çok güzel bir ambiyans var.
Teşekkür ederiz.
3000 üzerinde katılımcı var.
Doğru.
Geçen yıla göre katılım çok fazla arttı.
Sayı da artmış.
İlk izleniminizi alalım. Nasıl hissediyorsunuz? Bu etkinliğin nasıl sonuç vermesini umut ediyorsunuz? Sizden dinleyelim.
Şöyle işte buraya zaten başlığı da o adalet çığlığını duyurmaya geldik aslında. İstediğimiz şu, sadece bizim ülkemizde değil, keşke dünyada da adalet çığlığına ihtiyaç kalmasa. İnsanlar adalet çığlığında ya boğulup gitmeseler ama maalesef hem ülkemizde hem başka yerlerde adaletten kaynaklı sıkıntı var. Bunu dile getirmek, yüksek sesle söylemek ve adalete olan özlemimizi, beklentimizi dile getirmek için buradayız. Ya inşallah ben bu sesin duyulacağını, karşılığında o beklentimizin karşılık bulacağını düşünüyorum. Yani bu kadar insan buraya gelmiş. İnşallah yani bu beklenti karşılıksız kalmaz. Çıkan sesler karşı tarafta bir yankı bulur diye ümit ediyorum.
Bugün yine denk geldi Hidayet Karaca'nın 8,5 yıldır tutuklu olan Samanyolu Medya Grubu Başkanı Hidayet Karaca'nın kararını açıkladı mahkeme. Mahkemenin kararını nasıl buldunuz?
Şöyle işte ilk tam aslında buraya gelmemizin de gerekçelerinden bir tanesi buydu. Biz buraya gelirken Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararını bugün açıklayacağını bilmiyorduk. Sonrasında öğrenmiş olduk. Söylediğimiz şuydu, kararın içeriği bir tarafa, tutuklu olmuş bir kişiyle ilgili 8,5 yıl sonra verilmiş bir karardan bahsediyoruz. Ya bu gerçekten o adalet beklentisini zorluyor. Yani mağdur bir insan, evet tutuklulukla ilgili haksız bir karar var. Bu kararın çok daha acil verilmesi lazım. Eğer işte adalet yerini bulsun istiyorsak Kararın içeriği itibariyle evet iyi, hak ihlali den bahsediyor. Yapılan tutuklamanın, tutukluluğun devamı kararlarının haksız olduğunu söylüyor. Sulh cezalarla ilgili değerlendirmelerinin o itiraz müessesesiyle ilgili yapılan itirazların haklı olduğunu söylüyor ama geç söylüyor. Ya bu noktada evet karar iyi bir karar ama geç verilmiş bir karar. Hep bağırdığımız gibi yani geç gelen adalet maalesef adalet olmuyor. Hidayet Karaca örneğinde, diğer örneklerde yani insanlar adalet geciktiğinde maalesef mağduriyetler daha fazla artıyor. AİHM'den zaten beklenen o, şu an söylenmek istenen de o. Yani bir an önce özellikle özgürlüklerle ilgili, özgürlük ve güvenlik hakkı ile ilgili ihlal kararlarını çok daha erken vermesi.
Hı hı.
Hidayet Karaca vesilesiyle bunu bir kere daha dillendirmiş olduk. Böyle bir o anlamda da önemli bir gün olmuş oldu. Yani umarım bundan sonrası itibariyle daha hızlı kararlar verir.
Biraz yoruma dayalı bir soru olacak ama uluslararası organizasyonların zaten yavaş çalıştığını, çok bürokratik yapılarının biraz ağır olduğunu biliyoruz. Mahkemenin bazı kararlarını, davalarını incelediğimizde başka ülkelerden de gelen mağduriyetlerin bazen 10 yılı bulabildiğini görüyoruz. Peki bu noktada sizce bu kadar gecikme kararlarda mahkemenin doğal işleyişiyle mi alakalı, yoksa aynı zamanda Türkiye'deki politik durumdan dolayı bazı davalarda daha konteksti gözlemleyerek kararları beklettiklerini düşünüyor musunuz? Sizce nedir?
Şöyle tabii şahsi kanaat olarak evet bazen siyasi düşündüğünü, siyasi davrandığını ben de düşünüyorum. Ama şöyle de bir realite var. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi insan hakları ile ilgili gerçekten önemli bir kurum. Yani kurulmuş dünya tarihi açısından da çok önemli bir mahkeme. Yürüttüğü misyon açısından da önemli. Bazen şunu öngöremediğini düşünüyorum yani. Türkiye gibi ülkelerden, konsey üyesi ülkelerden on binlerce, yani bizim Türkiye açısından şu an başvuru 25 bin tane Türkiye'den gelen başvuru var ama 100 binin üzerinde tutuklulukla ilgili mağduriyet var. Ya bu kadar çok dosyanın gelebilmesini öngörmüyor. Yani İnsan Hakları Mahkemesi olarak buna yönelik bir şeyler yapması lazım. Yani Türkiye'dir, Rusya'dır. Rusya evet şu an itibariyle Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi statüsünden ayrıldı. Ama bunu öngörüp buna dair çözümler üretmesi lazım. Sadece ya bu meseleleri ötelemeyle, görmezden gelmeyle bu sorun çözülmüyor. Veya işte ihlali yapan ülkelere bu sorumluluğu atmakla sorun çözülmüş olmuyor. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi bu realiteyi görmesi lazım. 25 bin dosya, evet biz de çok olduğunu farkındayız. Ya bu kadar çok dosyayla baş etmenin zor olduğunu farkındayız ama buna bir çözüm üretmesi gereken de yine Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi. Eğer çözüm üretmezse insanların adalet olan beklentisi, o duyguları çok fazla zedelenecek. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi gibi bir kuruma olan bakış açısı da zedelenmiş olacak. Bunu zedelenmesini engellemenin sorumluluğu da aslında Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne düşüyor. Umarım Bu sorumluluğun gereğini de nasıl yerine getireceklerini de kendileri düşünüp bir an önce bununla ilgili bir çözüm üretirler diye ümit ediyorum.
O zaman özetle şunu söyleyebiliriz. Mahkeme ya da uluslararası organizasyonlar yapıları gereği biraz hantallar. Ancak acil durumlar geldiğinde bunlara olağanüstü durumlarda olağanüstü çözümler üretmeleri gerekiyor. Ancak bunda başarısız oluyorlar.
Evet. Başarısızlar bu çözümü başka bir yerde aramamalılar. Bu çözümü de kendileri üretmesi lazım. Ve çözümü öteleyerek o OHAL'le ilgili, OHAL Komisyonu kararları ile ilgili Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi bunu Türkiye'ye paslamak suretiyle üzerinden attı. Bunu yapmak yerine kendisi bir çözüm üretmeli. Ya buna acil çözümler bulmalı. Biz şöyle diyoruz yani, bir emsal dosya alsan, incelese, bir karar verse Türkiye'de bakış açısı değişebilir, mahkemelerin değerlendirmesi değişebilir. Bu sorumluluğu alması lazım. Bu sorumluluktan kaçınmaması lazım. Başta Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi olmak üzere diğer uluslararası kurumlar.
Çok teşekkür ederiz Nurullah Bey yayınımıza katıldığınız için. Evet, yanımızda çıplak arama mağduru Hacer Yıldız abla var. Hoş geldiniz öncelikle Strasbourg'a. Bugün mağdurlarla dayanışmak için, onların sesini duyurmak için Strasbourg'dayız. Siz neler söylemek istersiniz?
Mutluyuz. Onların sesini buradan bütün dünyaya duyurmaya geldik. Yalnız değiller ve hiçbir zaman da olmayacaklar. Zalimin hak ettiği günü yaşamasına kadar biz de üzerimize düşen her şeyi yapacağız.
Sizin başınızdan da insan hakları ihlalleri geçti. Ağır durumlar yaşadınız. O konular hakkında izleyicilerimize biraz bilgiler verebilir misiniz? Yani insan hakları uğradığınız mağduriyetler hakkında.
Ne yazık ki hak etmediğimiz birçok şey yaşadık. Hiçbirisi de ne insaniydi ne kanuniydi. Benim tavsiyem kimse susmasın. Ne yaşadıysa dile getirsin, ne yaşadıysa kayıt altına aldırsın ve sorumluların, suçluların cezası çekmesi sağlansın.
Çok geçmiş olsun diyelim ve çok teşekkür ederiz. İnşallah bütün mağdurlar ellerinden geldiğince seslerini çıkarırlar. Böylelikle haksızlıkların önüne geçmeyi başarırız. Çok sağ olun.
İnşallah teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Sevgili izleyenler, askeri öğrencilerin annesi Melek Çetinkaya ile beraberiz. Kendisi de bugün Strasbourg'da eylem alanında insan haklarını savunmak için burada, mağdurların sesi olmak için burada. Hoş geldiniz.
Hoş buldum, çok teşekkür ederim.
Bugün çok güzel bir ortam var. Yaklaşık 3000'den fazla insan, mağdurların gerek mağdurlar gerek mağdurlarla dayanışma içerisinde olmak, onların sesini duyurmak isteyen insanlar burada. Neler söylemek istersiniz?
Yani gelen herkese çok teşekkür ediyoruz.
Mağduriyetini dile getirmek namına dimdik yürüyüşüyle bizlere örnek olan Gonca Kara hanımefendi alkışlarınızla davet etmek istiyorum.
Gerçekten cezaevindekileri unutmadıklarını gösterdikleri için, buraya gelip Türkiye'den bana ne artık demedikleri için hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Cezaevindeki insanların bir morale, motivasyona gerçekten ihtiyacı var. Bu tip şeyleri duymak, onların unutulmadıklarını bilmek onlara iyi gelecektir diye düşünüyorum. İnşallah buradaki eylem de Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde istediğimiz yankıyı bulur. İstediğimiz güzel sonuçlar çıkar. İnşallah verdikleri kararların da arkasında durup uygulanıp uyulmadığının da takibini yaparlar diye düşünüyorum, umut ediyorum inşallah. Bu talepte bulunuyorum ben Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne.
Siz buradayken şunu da soralım abla. Son askeri öğrencilerle alakalı bir tahliye kararı verilmişti. Ama hala cezaevinde olan askeri öğrenciler var. Son durum nedir? Bize o konuda bilgi verir misiniz izleyicilerimize de?
15 Temmuz 2016 gecesi 355 askeri öğrenciyi cezaevine koymuşlardı. Müebbet ceza vermişlerdi. 5 ayrı dosya olmuştu. Maalesef 3 dosya onaylandı. Hatta bir dosyaya ağırlaştırılmış müebbet verildi ve 50 çocuk tek tek ayrı ayrı hücreye konuldular. Gerçekten çok kötü bir durum var şu anda. Ne yapacağımızı bilemiyoruz. Adalet çığlıklarımızı çoğaltmamız gerekiyor. Askeri öğrencilerin masumiyetini Türkiye'dekiler değil aslında tüm dünya bilmekte ama buna rağmen Türkiye adaleti bu konuda ısrar etmekte. Onlar çıkıncaya kadar mücadeleye devam edeceğiz. Şu an cezaevinde 148 askeri öğrenci ağırlaştırılmış müebbet alarak yatmaya devam etmekte.
İnşallah çalışmalarımızı, eylemlerimizi burada sürdüreceğiz. Raporlarımızı yazacağız, başvurumuzu yapacağız. En kısa zamanda onların çıkması için inşallah gerekli çabayı göster.
İnşallah. İnşallah. Kesinlikle mücadeleye hep birlikte devam.
Çok teşekkür ederiz Melek abla yayına katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim sesimiz olduğunuz için. Sağ olun.
Sağ olun.
Strasbourg'da Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin önünde bir dilekçe verildi ve eylemler başladı ve yürüyüşler ve bugün de burada aktivistlerle birlikte Hidayet Karaca'ya özgürlük pankartındasınız.
Evet. Evet.
Efendim Tr724 mikrofonlarına neler söylemek istersiniz?
Yani şöyle söyleyeyim, daha 8,5 sene oldu. İşte Hidayet abinin veya birçok kardeşimizin işte bu dosyaları İnsan Hakları Mahkemesi'ne verileli ve gerçekten çok şöyle söyleyeyim, çok yavaş ilerliyor. Bizim burada amacımız, bizim burada gayemiz işte biraz daha bu İnsan Hakları Mahkemesi'ni itip de onların böyle nasıl aksiyonlar alabiliriz, bunun derdine de düştük. Allah bütün sadece hem Hidayet abime, oradaki bütün abilerimize, ablalarımıza, kardeşlerimize yardım eylesin ama şöyle söyleyeyim, buradaki böyle şu vefalı kalabalıkları gerçekten özlemişiz. En son ben böyle güzel kalabalıkları bu olimpiyatlarda şahit olmuştum ama şimdi Allah aşkına burada hepsi, bütün kardeşlerimiz tek bir ağızdan insan hakları diyorlar, adalet diyorlar, hak hukuk diyorlar, barış diyorlar. Ve şunu da belirtmek önemli. Bizim hiçbir zaman derdimiz ülkemizle, bayrağımızla, milletimizle, vatanımızla olmadı. Bizim derdimiz ülkemizde yaşadığımız haksızlıklar, hukuksuzluklar. Bakalım inşallah İnsan Hakları Mahkemesi de Amerika'da, Kanada'da, dünyanın farklı yerlerinde inşallah böyle artık bir aksiyon almaya karar verirler.
Ve bugün burada polisin en rahat eylemleri takip ettiği bir, hiçbir taşkınlık yok, demokratik bir eylem var.
Evet. Kesinlikle olmadı. Bizim derdimiz her zaman işte barışçıl bir şekilde nasıl protesto edebiliriz şu anda Türkiye'de olan diktatörlüğü. Bakalım ya, buradaki kardeşlerimizin hepsi birbirinden güzeller, birbirinden barışçıl. Yani şöyle söyleyeyim, böyle güzel insanlara maalesef terörist diyorlar, şunları bunları diyorlar da ya ben şöyle, benim çok kalbim kırılıyor. Gerçekten çok üzülüyorum ama yani zaten bilen biliyor. Allah biliyor her şeyden önce. Onun için bak, onun için bütün kardeşlerime buradan selam göndereyim ben.
Ve Türkiye İnşallah Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ve Avrupa Konseyi de burada Strasbourg'da. Siz de Türkiye, Amerika'da Senato'da konuşmalar yapıyorsunuz. Önemli lobiler oluşturuyorsunuz. Bu aslında bir lobicilik faaliyetidir değil mi efendim?
Ya şöyle, kesinlikle bizim işimiz siyasalla alakası yok. Siyasetle bizim hiçbir alakamız yok. Bizim yapmaya çalıştığımız tek şey lobi kurarak işte Türkiye'deki insan hakları ihlallerini, Türkiye'deki haksızlıkları, hukuksuzlukları, Türkiye'deki şu an yaşanan dramı bütün dünyaya anlatabilme. Zaten oturup birçok insanla konuştuğumuz zaman ben bunu defalarca diyorum. Bizim hiçbir zaman siyaset işimiz olmadı ve olmayacak. Bizim şu an yapmaya çalıştığımız en büyük şey oradaki kardeşlerimizin sesi olabilme ve bunu da buradaki zaten ben gurur duyuyorum buradaki kardeşlerimin içinde olduğum için de buradaki kardeşlerimiz bugün çok güzel bir şekilde gerçekleştirdi. İnşallah önümüzdeki dönemlerde burada birçok hizmetteki kardeşimiz hatta 2-3 bin değil böyle 5-10 bine ulaşır inşallah sayı. Hoca Efendi diyor hani statlara sığmazsınız. İnşallah da biz de buralara böyle, biz de buralarda böyle sokaklara sığmayız inşallah. Onun için herkes tabii bu en kısa sürede bitmesini umuyoruz. Allah'ın izniyle bakalım hayırlısıyla.
Şu anda halk burada demokratik eylemle sebepler dairesinde sebeplerini yerine getiriyor.
Evet.
Tabii Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi de biraz da harekete geçmesi lazım değil mi efendim?
Kesinlikle. Yani şu anda az önce de söylediğimiz gibi Hidayet abinin, işte Hidayet Karaca abinin bu dosyası 8,5 sene sürdü. Ve hala şu anda devam ediyor diye biliyorum. Bu sadece bir tanesi. Ama <clears throat> İnsan Hakları Mahkemesi olsun veya herhangi farklı işte Amerika'daki senatolar olsun, Kanada olsun, milletvekilleri olsun artık böyle aksiyon alma zorundalar. Çünkü Türkiye çok önemli bir rol oynuyor gerçekten, hem böyle İslam ile Batı'nın arasındaki çok güzel bir köprü ama şu anda bu olan olaylardan dolayı o köprü tamamen yıkılmış durumda. Dediğim gibi bizim hiçbir zaman kavgamız ülkemizle değil, bizim yapmaya çalıştığımız tek şey tekrardan Avrupa'ya ve Türkiye'ye adaleti getirebilme.
Efendim çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun. Allah razı olsun.